Bir Greek pizza, bir de spesyal pizza. Spesyaller geldi.
Fresh rucola on top and very nice mozzarella cheese.
Deniz kenarına tepeden yürüyüp tekrardan deniz kenarına ulaştık. Bir yürüyüş yapacağız, tur yapacağız. Umarız beğenirsiniz. İki tür pizza sipariş verdik. Bir Greek pizza, bir de spesyal pizza. Spesyaller geldi. Bu böyle peynirli, mantarlı, etli. Karışık et var içerisinde. Greek'te de et yok. Şimdi önce bunu deneyeceğim. Mükemmel. Harika.
And I did another bonus for you.
Pizzaya yağ istediğinizde de arkadaşlar. Evet, hemen bir deneyelim. Bol zeytinyağlı. Diğer pizzalarımız da geldi. Bu Greek arkadaşlar. Ne bize özel yaptı. Teşekkür ediyoruz kendisine.
My name is Vangelis. Nice to meet you all again. Thank you very much for being here at Misirlou, Kavala. This is a fine pizza made with semolina and fine flour for you with olive oil and extra virgin olive oil. Contains very good type of Greek feta cheese made of goat. Fine, very fine mushrooms, olives from Thasos Island. Fresh rucola on top and very nice mozzarella cheese. Fine extra virgin olive oil for you. I hope you enjoy it.
Oh, thank you. Oh, thank you so much.
Thank you so much.
Thank you.
Take your time. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.
Restoranlara ya da kafeye gittiğinizde kahve bile içseniz masanıza 1 litrelik su geliyor ve bu sudan ücret alınmıyor, ücretsiz. Bitince de yenisini istiyorsunuz, o da ücretsiz bir şekilde geliyor. Bu da ek bir bilgi olarak kalsın. Evet, çok güzelmiş. Bir soralım. Ne o? Masa örtüsü falan. Yunanistan deyince hemen burada mitolojik heykelleri görmek çok mümkün arkadaşlar. Gladyatörler, tanrıçalar, tanrılar gibi gibi. Güzel heykel işleri yapmışlar.
Hediyelikçiden alışverişimizi yaptık. What's your name, please?
My name is Takis.
Can you repeat again?
Takis.
Takis.
Yes.
Okay, bize çok yardımcı oldu Takis. Buraya gelirseniz eğer, what's the name of shop?
Neapolis.
Neapolis.
Yes.
Neapolis'e böyle hediyelik eşya almak isterseniz size yardımcı olacaktır. He will help you about the price. Believe me. Nice to meet you.
Nice to meet you, my friend. Thank you very much.
Okay, and see you.
Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Thank you.
<laughs>
Thank you, guys.
Tatil nedeniyle çok fazla turist geldiği için Kavala'nın trafiği kaldırmıyor burayı. Küçük bir yer olduğu için çok fazla trafik oluyor. Onu da söylememiz gerekiyor arabayla gelenler için. Fiyatları çekeyim istedim.
70 euro.
70 euro Converse fiyatı. Evet.
Gezi düzenlemişler.
Yürüdük ki çok yorulduk. Neredeyse bütün Kavala'yı deniz kenarından tepeden yürüyüp tekrardan deniz kenarına ulaştık. Biraz dinlenmek için oturalım dedik. Dondurma yiyeceğiz. Bayağı yorulduk. Sonra bir kahve içeceğiz. Güne devam ediyoruz.
Kavala'da artık son zamanlarımız. Şu an oturduk kahve içmeye.
Double Greek coffee içiyorum ben şu an.
Yorgunluk coffee. Evet, bizim deyişimizde Türk kahvesi.
Evet.
Biz de espresso lungo içiyoruz. Bunları içtikten sonra istikamet Bulgaristan. Bulgaristan'a geçeceğiz.
Yol üzerinde Jumbo diye bir yer var. Çok büyük. Neydi? Alışveriş merkezi miydi galiba?
Jumbo market, süpermarket ama çok büyük. Ultra büyük bir mega market diyelim.
Aslında süpermarket değil de kırtasiye her şey var yani ne ararsanız var.
Mega. Ne ararsanız var.
Biz de gitmediğimiz için tam bilmiyoruz. Orada yine size detaylandırırız ve uygun fiyatlı güzel ürünler verirlerse evet.
Evet. Tabii eğer çekime izin verirlerse çekim yaparız. Oraya da size gösteririz. Pekala, o zaman bize şimdilik afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
Selamlar. Bugün bahçeye doğru bir yürüyüş yapacağız, tur yapacağız. Gün batımında size güzel manzaralar çekmeye çalışacağız Sibel'le beraber. Umarım sizler de beğenirsiniz. Biz çok severek izliyoruz bu manzaraları. Sizlere de göstermek istedik. Umarız beğenirsiniz.
Manzara muhteşem.
Manzara süper, harika. Kuş sesleri.
Kuş sesi, rüzgar sesi, ineklerin sesi, çanların sesi, ineklerin çanlarının sesi. Bizimkiler önden indi. Sesleri geliyor hatta şu an. Burası da bizim galiba.
Bu arsa mı?
Evet, burası da bizim. Öyle biliyorum.
Eskiden devamlı su akıyordu. Hatta içinde küçük küçük kurbağalar oluyordu. Küçükken hep onları tutuyordum. Devamlı buradan işte su içilebiliyordu.
Ama şu an kaynaktan gelmiyor.
Ama şu an tamamen kurumuş yani. Üzücü.
Geçen gün burayı kazmıştık. Kazdığımız yerler ekime hazır. Burada bir erik ağacı filiz vermiş böyle. Bunu sökmeye gönlüm el vermedi. Ben de etrafını kazıdım. Ağaca benim adımı vereceklermiş. Öyle dediler. Kazdığımız yere bugün böyle biber fideleri ekilecek. Ondan sonra da bunları afiyetle yemek nasip olur inşallah.
Avcan akşam gitti. Benim Sibel. Hoş bulduk abla, nasılsın? Biz seninle görüşmedik mi ya? Ver teyze, sen ben devralayım.
Kana kadar ama bir dakika. 2 gün sonra.
Böyle bol bol verdiydim diplerine. İlerleyeceğim değil mi? Ya. Tamam. Diplerine böyle bayağı. Şu an bu kadar iyi mi?
Biraz aşağı indir onu. Yukarıda kalmaz.
Yukarıda kalmaz toprağım. Bak şimdi yine aralıklı yapalım.
Sabır et. Az mı? O tutması hiç öyle. Anladın mı?
Benim sadece sirekliğini aydasın. Bak kamana.
Ne böyle?
Çok güzel arkadaşlar. Manzara, hava, her şey mükemmel. Çok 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 güzel. O kadar huzurlu ki yani çok konuşup çok şey anlatıp böyle bu huzuru bozmak istemiyorum. Sizlere göstermek istiyorum olduğu gibi. Gün batımı, oksijen seviyesi, havanın temizliği inanılmaz güzel. Umuyorum sizler de bu güzel coğrafyanın, bu güzel havanın tadını çıkarabiliyorsunuzdur izlerken. Elimizden gelen bu, sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bu güzel anları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Umuyorum ki sizler de bunu beğeniyorsunuzdur ve hani bir emek var ve sizler de bunun farkındasınızdır umarım. Şimdi sizi yağma dedikleri bir su birikintisi var, oraya götüreceğim. Orada manzara mükemmel. Keza diğer manzaralar da öyle ama tabi burada küçük bir gölet gibi bir yer var. Oraya doğru tırmanıyoruz şu an. Yağmaya doğru tırmanıyorum ve nihayet zirveye ulaştım. Hazır mısınız? Manzarayı gösteriyorum arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar şu dağ hemen arka tarafı Yunanistan. Araçla buraya yarım saatlik bir mesafede sınır. Yunanistan-Bulgaristan sınırı. Bulunduğumuz bölge Kirkova olarak geçiyor. Biz de Samokitka köyündeyiz şu an. Yani Türkçe adıyla Sarcıören diyorlar bu tarafa. Podkova, aşağıda Podkova var. Merkez köy olarak Podkova var. Burası da oradan biraz daha küçük Samokitka köyü. Eşimin anneannesi burada yaşıyor. Burada güneşin tadını çıkaran biri var. Evet, bu güzel manzarayla sizlere şimdilik veda ediyoruz. Bir günün daha sonuna geldik. Yani dolayısıyla bir videonun daha sonuna geldik. Bakalım önümüzdeki videoda manzaramız ne olacak ya da biz nerede olacağız bilmiyoruz. Şimdilik hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz de beğenme tuşuna basmayı unutmazsanız seviniriz. Elimizden geldiğince iyi bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz ama tabii ki bu mecrada yani çok fazla aktif değiliz. Umarım daha fazla aktif olabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.